Kurban hakkında hem zındıklardan hem İslam düşmanlarından fazlasıyla yorumlar aldık. Olumsuz. Tabi olumlu almayı da beklemiyoruz. Fazlaca kudurmuşlar. Şeytan insanoğlu sevap işlerken kudurur. Bunlar da şeytana hizmet ettikleri için bunlar da kuduruyorlar. Maalesef bunlar da kuduruyorlar. Onun için dedik ya biz Şaban ayında özellikle Efendimiz'e bağışlanmak üzere kurbanlar kesiyorduk sevabını diye. Artık bu kudurmuşluğu gördüğümüzden <laughs> dolayı inşallah bundan sonra bunu daha çok artıracağız. Çünkü rahmetli Erbakan Hoca bir şey anlatırdı. Derdi ki bir Osmanlı paşasından bahsederdi. Osmanlı paşasına ithafen olayı şöyle anlatıyor. Diyor ki ben Rus elçisini çağırırım. Bir konu hakkında ne düşündüklerini sorarım. Fransız elçisini çağırırım. Bir konu hakkında düşündüklerini sorarım. İngiliz'i çağırırım. Ona da sorarım. Sonra onlar ne yapmamı istiyorlarsa tam tersini yaparım diye anlatır. Ben de iktidara geldiğimiz zaman Amerika Büyükelçisi geldi. Dedi ki biz sizi sevmiyoruz ama beraber çalışmamız lazım. Şunları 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 yapmanız lazım dedi bana diyordu rahmetli hoca. İşte ben de o eski Osmanlı Paşası gibi Amerika Büyükelçisi ne söylediyse tam tersini yaptım diyordu. İşte burada da böyle şeytan nerede fazla adamını göndertip saldırıyorsa çünkü onlara vesveseler veriyor, onları yönlendiriyor. En çok bu şekilde hangi çalışmada saldırıyorlarsa demek ki en hayırlı çalışmalarımız onlar. <laughs> Onun için dedik ki bundan sonra bu kurban çalışmasını Artıracağız inşallah.